Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Rıza Uysal. Ee, bugün sizlere ne göstereceğim? Kod ile Carl çıkardım, bunu göstereceğim. Bana inanmıyordunuz. Ee, bununla ilgili kanalda video var. Videonun altına işte yorumlar geldi. Yok, sildim onların hepsini zaten. Yalan işte, çıkmıyor, denemeyin falan. Arkadaşlar deneyin, oluyor. Ben o videoda unuttuğum bir şey vardı. Kodu bir gün önceden yazacaksınız. Sonra bekleyip sandık açacaksınız. Ben bunu unutmuştum. Direkt kodu yazıp videoyu çektim. Orada hatamız oldu. Şimdi arkadaşlar normal aynı kodu, yani kod şuydu ya arkadaşlar. S nokta give for me, bana ver. İşte alacağınız karakterin ismini yazıyordunuz. Carl yazdım. Sadece tek bir savaş kutusu açtım şu kutuyu. İçinden şunun şeyine bakalım. De ona bakamıyoruz. Tek bir savaş kutusu açtım ve Carl çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Birkaç maç atalım Carl'la. Yeni bir karakterim. Daha bir saat falan oldu çıkaralı. Çok güzel bir karakter. Para verip almamışım iyi ki. Para verecektim. Öldü, öldü. Öldüm, çık. Duvara vursak daha hızlı geliyor, tamam. Ananı satayım be. Çok kötü oynadım ya. Ya karaktere alışma sürecim de var şimdi. Yani direkt yargılamayın beni. Daha çıkaralı bir saat olmuş. Bir alışalım değil mi? Ya arkadaşlar bu arada kanalımız yüz yirmi iki abone olmuş bir video çekerken. Çok sevindim. Clash of Clans hile videomuz bin izlenmeye geçmiş. bin. Toplam olarak iki buçuk, iki bin beş yüz izlenmeyi de geçtik. Çok sevindim arkadaşlar yani. Bir, bir bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Başka da bir şey demiyorum. Öldük. Evet arkadaşlar. Çok bu karlar alamadık. O da öldü. Gerizekalıymış. Açıkçası sözümü devam ettireyim. Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederim. üç ay, ne üç ayı, üç haftada kısa bir sürede büyüdük. yüz yirmi iki abone. Ben inanıyorum en fazla üç aya biz beş bin abone olacağız. üç aya bak. Büyümemiz devam edecek. Şuradan vuralım ya. Bir yere vurdurunca daha hızlı kutu alıyor bu arada. Bilmeyenler için.
Hemen al. Tamamdır. Ah, ah. Ananı satayım. Canım gitmiş. Ne ara gitti o ya? Gelme. De ona. Cık, olmadı. İstediğim bu değildi. İstediğim bu değildi. Arkadaş da geri zekalı geliyor. Görmeyeceğim. Benim orada şey. Aha, takım takım. Takım. Crow takım. Arkadaşlar kaçamadım ya. Ah, takım diyoruz geri zekalı sana. Sen geliyorsun beni öldürüyorsun. Senin ben buradan var ya. Diyeceğim olmayacak. Bir maç daha atıp bırakacağım arkadaşlar. Uzun tutmayacağım videoyu. Yani kod ile Carl çıkardım. Kanıt olarak da göstereyim dedim. İnanmayanlar vardı. Böyle bir kapak olsun onlara. Yarın sınavım var. Sınava çalışmam lazım. Lise zor be. Gel. Anasını satayım. Aldık aldık. Hadi. Hadi. Öldük öldük öldük. Ah nanı satayım be. Arkadaşlar bu kadar yeter. Uzun tutmayalım. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar görüşürüz. İyi seyirler. Tekrar tekrar söylüyorum, lütfen videoyu like atıp abone olun.